Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star, shining bright on your world today. Make evil go away. Code Lyoko, we set it all. Code Lyoko, be there when you call. Code Lyoko, we will stand real tall. Code Lyoko, stronger after all.
Hasta değilsin değil mi Ot? Genelde Güney Paco Diskoların Kralı adlı parçayı söyleyerek başlardın da.
Patatesler tarafından yayılan bir salgın olduğu hakkında rüya gördüm. Bırak kızarmış patatesleri, patates püresi bile yoktu. Böylesi kabusların ne demek olduğunu biliyor musun?
Kesinlikle ama sakın endişelenme. Einstein'dan rica edersen hayali kızartmalar programlayabilir.
Yemek kutsaldır Ulrich. Dalga konusu yapma.
Einstein'dan bahsetmişken nerede acaba? Merhaba Jeremy, yatağın olduğunu unuttun mu?
William'ı geri getirmek için bütün gün program üzerinde çalıştım. Bu arada saat kaç?
10 var. Thales'in teoremlerini konu edinen matematik dersimizi kaçırmak istemeyiz, öyle değil mi?
Tamam, orada görüşürüz. Neyse, programı bitirdim. Okul bittiği zaman onu çalışabiliriz, ne dersin?
Bugün çok geciktin. İkinciyi bugün asla alamazsın.
Ama birinciyi daha almamıştım ki.
Aldın Jeremy, o Della Robbio'nun dediğine göre ona kendi hakkını vermişsin.
Tebrik ederim. Ne uyku var ne de yemek. Sağlıklı bir yaşama benzemiyor.
Sorun nedir? Ulrich bana kahvaltıyı es geçtiğini söyledi. Yemek saatlerini kaçırman sağlığın için iyi değil. Yarım muzumu ister misin?
Hayır, teşekkür ederim. İştahım yok.
<laughs> Bütün gün oburluk yaptığını inkar edecek değilsin değil mi?
Ona oburluk demek yanlış. Bu daha çok hayatta kalma güdüsü.
Ha? Hayatta kalma mı?
Evet, patatesler zehirli olabilir diye yemek rezervi yapmam gerekiyor. Tıpkı dün gece gördüğüm kabustaki gibi.
Özür dilerim bayanlar ve baylar. Size vermem gereken önemli bir haberim var.
İşte bu kabuslarım gerçek oluyor. Patateslere sonsuza kadar elveda.
Bu öğlen dersten sonra hepiniz okulumuzun yeni açılan eğlence odası bölümüne davetlisiniz.
Ha? Salgın yok mu? Yaşasın patates kızartması. Oley!
Burası yatılı kalan öğrencilerin rahatlaması için yapıldı. Bu merkezde langırt masasından masa tenisine ve televizyon setine kadar her şey var.
Harika.
Pekala, sessiz olalım lütfen.
Çok güzel.
Bildiğiniz gibi tanınan bu imtiyazlarla birlikte size düşen sorumluluklar da var. Sorumluluklarınız bugünden başlıyor ve bu yer için bir başkan seçilmesini istiyorum.
Merhaba, neler oluyor? Eğlence odası için bir başkan seçmek zorundayız.
Hayır olamaz. Bilgisayarımı yukarıda unutmuşum. Sonra görüşürüz.
Aslına bakarsanız müdürün kızı ben olduğuma göre benim seçilmem daha mantıklı. Hı?
Asla, bunu unut gitsin. Eğer Sisi başkan seçilirse ben her gün ders çalışmayı yeğlerim. Biz biraz eğlenebileceğimiz bir eğlence odası istiyoruz.
Aa öyle mi? O zaman kimi seçeceksin, kendini mi?
Neden olmasın? Bildiğin gibi ben zaten bir sınıf başkanıyım.
Evet, olabilir. Kimse senin başkan olduğunu bilemez çünkü bunun için zamanın olmayacak.
Haklı Ot. Zana sana bir şey yönetmen için zaman vermez.
Bu seni ilgilendirmez Yumi. Sen yatılı değilsin. Ot seçilecek olsa sen ve küçük çeten o odayı adeta istila
Evet.
Evet,
Neler oluyor? Okula gitme zamanınız geldi. Hemen şimdi.
Ama eğlence odasının başkanını seçmeye çalışıyoruz ve...
Tüm bu bağırışma seçim için mi yani? Bunu demokrasi... Demografi... Oy kullanacağınız için mi? Sen ve sen buraya gelin hemen. Şimdi görelim bakalım. Piket, Lidak ve Dambar. Siz de buraya geliyorsunuz.
He? Ben de mi?
Hadi bütün gün burada dikilemeyiz. Pekala. Anais Fike için kim oy vermek istiyor? Elini kaldırsın bakalım. Elizabeth Delmas'tan 2 oy daha fazla alarak günün şampiyonu Dembar.
Hey, kazandım. Ne kazandığımı biliyor musunuz acaba?
Pekala millet, dağılabilirsiniz. Okul yönetimine kimin kazandığını söylerim.
William, bu haber hakkında ne düşünüyorsun? Bazı çocuklar grubun bir parçası olmadığın için seçildiğini söylüyor. Bunun bir demokrasi zaferi olduğuna inanıyor musun?
Demokrasi mi? O da kim öyle? Sanırım bu sefer kazanan kişi ben oldum.
Ne? Neler oluyor?
Felaket.
Pekala çocuklar. Thales kurallarını ABC kenarlı bir üçgende göstermek istediğimizde karşımıza A ve B üçgen kenarlarının toplamının sonucu
Bu tam bir felaket. William'ın kişiliğinin başkanlıkla yakından uzaktan ilgisi yok. Onun seçilmesi tam bir fiyasko olacaktır.
Pekala, en azından bundan sonra söyledikleri hakkında kimse aptalca demeyecek.
çıkar.
Esprili olduğunu düşünecekler.
Okuldan sonra onun gerçek William olmasına yardım etmek için yenileme programını devreye sokmam gerekiyor Ulrich.
Umarım işe yarar Jeremy, çünkü şu an elimizde olan kişinin zekası kivi kadar.
Hey, köpeğimden her zaman akıl fışkırır, tamam mı?
Tahtadaki soruyu Thales'in teorisiyle çözebilir misin?
Thales de kim? Benim köpeğim çok akıllıdır. Yani şimdi köpek de nereden çıktı saçmaladım, tamam.
<laughs> Hadi.
Ben şimdi fabrikaya gidiyorum ve iyileştirme programını çalıştırıyorum.
Ben de seninle geliyorum. Bu şekilde ikimiz de William'ı evine döndürebiliriz, tamam mı?
Evet, neden olmasın?
Biz de eğlence odasına gideceğiz. Onun orada aptalca bir şey yapmasını engellemek için 3 kişi olacağız.
Olamaz. Kilit bozulmuş.
Yanlış tarafa doğru çeviriyorsun mankafa.
Ha?
Hey, harika.
Şimdi hepinizden yetişkin gibi davranmanızı istiyorum. Unutmayın ki bu eğlence odasının sorumluluğu hepinize ait. Oh. Masa tenisi en sevdiğim oyun.
William geri dönecek. Çok sabırsızlanıyorum.
Ben de.
Şimdi bu masanın hemen hakkını vermeliyiz. Pekala Della Robbia, oraya geç. 3 setlik bir maç olacak. Hazır mısın bakalım ha?
Oo, olamaz. Şimdi William'a nasıl göz kulak olacağım?
Onun üstesinden gelebiliriz.
William, benim için buzdolabını açar mısın?
Dur bakalım, onun vaktini boşa harcama. Başkanın bu tip şeylerle işi olmaz.
Geri çekil. Çünkü bunu ben yaparsam duvarın içine girerim.
William'ın kulesini kullanacak mısınız?
Evet. Çünkü orijinal William'ın dijital DNA'sı o kulede saklı.
<laughs> 20'ye 5. Maç puanı. <laughs> 21 kaybettin. <laughs> Gençken ben şampiyondum. Neden sana daha önce bana hızlı raket dediklerini söylemedim ki?
Teşekkür ederim Jim. Belki başka zaman.
Ben olsam bu kadar çabuk pes etmezdim. Denbar, orada heykel gibi durma. Hadi sıra sende, çabuk ol.
Aa, olmaz. Hem oynayıp hem de başkanlık yapamaz, öyle değil mi?
Ben sana karşı oynarım Jim.
Hayır, hayır. Kendi klasmanımda birine ihtiyacım var. Hadi nasıl oynandığını bir görelim Dunbar.
İşte bu kadar.
Ah, Dunbar, masa tenisinin ne demek olduğunu acaba biliyor musun?
Hayır.
Bayanlar ve baylar, size bugüne kadar hiç izlemediğinizi tahmin
TV market mi? Aman ne zevkli.
Kumanda bendeyse ben karar veririm.
ettiğimiz harika bir yarışma hazırladık.
Neden bilim kanallarından birini çevirmiyorsun Sisi?
Evet tabii.
Sahi mi? Gerçekten ciddi misin?
Evet, ne sanıyordun?
Olamaz. Programda bir aksama var. Umarım bu kulenin bağlantısının kopmasına neden olmaz.
Maç puanına gelmiş bulunuyorum Dunbar. En azından bir puan almaya baksan iyi olur. <laughs> Bu imkansız. Acemi şansı oldu.
Hızlı raket değil mi Jim? Senin işini bitirdikten sonra sana sakar raket diyecekler. Hazır mısın?
<laughs> Bunu birazdan göreceğiz dostum.
Eminim bu bizim Einstein'ın programının işidir.
Neyse, bir şeyler yapmamız gerekiyor çocuklar.
Bir fikrim var.
Servis sende Dunbar.
Hapşa!
Hayır. Della Robbia. Dikkatimi başka yöne mi çekmek istiyorsun ne? Seni hilekar.
Hey, çekil yolumdan zavallı.
Jeremy'yi arayacağım.
Yumi, ne oldu?
Sana neler oluyor? Eskisinden daha kötü.
Programdaki bazı dosyalar hasar görmüş olabilir. Ama hangileri bilemiyorum. Yeniden aktive etmem oldukça zor. Bu yüzden baştan başlayacağım.
Programı aktif hale getirmeye çalışacağım. Lyoko'ya gidiyorum.
Yalnız başına mı? Hayır.
Süper tarayıcı XNA saldırısı göstermiyor. Neyse, başka bir şansımız var mı?
Hayır. Tamam. Ama dikkat et.
Alita'yı transfer et. Tarayıcı. Görüntüleyici.
Jeremy, neler oluyor?
Olamaz. Alita, kimlik dosyalarının hepsi hasar görmüş. Kule seni tanımıyor.
Ha?
Riskli. Seni geri yollamak en iyisi.
Hayır Jeremy. Zana saldırırsa o kadar çabuk geri dönemem zaten. Kuleyi hatalardan arındırmaya çalış.
İkna oldum Alita. Aa, hayır. Alita, sana tehlikeli olduğunu söylemiştim. Ziyaretçilerim var. Sana hemen bir araç veriyorum. Onunla daha güvende olacaksın.
Kolaysa beni yakalayın bayanlar.
Kötü haber. Zana kuleyi ele geçirmeye çalışıyor.
Tarantulalarla ben baş ederim.
<laughs> Yine maç puanına geldim. Şimdi bu duruma şaşırıyorsundur değil mi?
Sektör 5'ten kuleyi korumak için gerekli güç desteğini alamıyorum. O da bozulmuş olmalı.
İşte hepsi bu kadar. Gerçek hızlı raket Jim yine bir rakibini alt etmesini bildi.
Einstein bizi tam zamanında kurtardı.
Pek sayılmaz. Fabrikaya gidelim hadi.
He?
Hem var. Benim neyim var ha?
Ha?
Hadi buradan hemen çıkalım.
Ayrılırsak en azından ikimiz fabrikaya ulaşabiliriz.
Tamam.
William'a ne oldu öyle? Neden Frankenstein'a dönüştü?
İstediği kişi benim. Sen iyi misin?
Ulrich, beni burada bırakma. Sana yalvarırım.
İhtiyacım olanın hepsi bu. Hadi acele et.
Enerji topu. Birinin işi bitti. Nasıl gidiyor?
Kule senin kimliğini tanımıyor Alita. Alita, olduğun yerden 300 metre güneyinde.
Ha? Ama bu...
William. Evet, bu o.
İlginç. Program çalışıyor. Ona yardım edeceğim.
Hayır Alita, dur. Bu bir tuzak olabilir.
Ya gerçekten çalışıyorsa William'ı geri getirmek için tek şansımız.
Pekala. O zaman kitaba dikkat et.
Tamam.
Bu onu biraz oyalar.
Ulrich'i gördün mü?
Evet, kopya onun peşindeydi.
Acele etmeliyiz.
Kapalı.
Bizim için her şey bitti.
Belki de değil. Elini ver.
Yardım mı gerekiyor? Sonunda döndün. Bu harika.
Seni yeniden görmek güzel Alita.
Aa, olamaz. Jeremy!
Alita!
Acele et.
Ulrich seninle değil mi?
Klonla kovalamaca oynuyor.
İnanamıyorum. Acele edin çocuklar. Hemen tarayıcı odasına gidelim. Alita, çabuk olmalısın. Seni dijital nehre götürürse sen de baban gibi iyilik adına ölmüş olacaksın.
Olamaz. Neden ben?
Atla prenses. Kaykayımın keyfine varabilirsin. Bugün bedava.
Gerçekten de sıkı müşterisin, öyle değil mi?
Ha! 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 Daha hızlı Ulrich.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Ah! Çekil başımdan seni canavar.
Sen git, ben onu oyalarım.
Gitmiyorum. Oh! Ah! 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 Ah!
Kimlik doğrulama, Alita. Hayır, yine mi? Olamaz, ona asla ulaşamayacağım. Alita, kuleye girmeden önce biraz beklemen gerekiyor.
Pekala. Hadi dağılalım.
Ulrich hadi.
Çok geç. Sen ve ben William.
Ulrich! Hayır William. Ulrich'e sakın dokunma.
Bunu söylediğim için özür dilerim Sisi ama sen dediğin kadar da hafif değilsin.
Ah! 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 Oh, oh. Ha! Ha! Ah! Ah! Ha! Oh! Ah!
Alita, Ot, William size doğru geliyor. Her şey bitti.
Harika. William olmadan da gerçekten zor oluyor. Oh. Bu tarafa şekerli turtam. Bundan daha iyisini yapabilirsin. Oh. Merhaba. Eminim sen tırmanamıyorsundur da. Bana denemeyeceğini bile söyleme.
Ne?
Ulrich, beni bırakmazsan sen düşeceksin.
Aptal olma Sisi. İkimiz de buradan kurtulacağız. Göreceksin.
Acele etmeliyim, hadi. Bunu başardım.
İlgilenmem gereken son bir şey daha var ve sonra içeri geleceğim. <laughs> Enerji topu.
Banzai! Üzgünüm, biliyor musun, frene basmayı unutmuşum.
Ulrich kurtuldu.
Bundan pek emin değilim.
Şimdi de geçmişe dönelim.
Müdürün kızı ben olduğum için en şanslı aday da benim.
Bu doğru. Bu gerçekten harika bir fikir.
Ne?
Evet, bize kendini düşünmeyen ve bencil olmayan biri gerekiyor ve Sisi de gerçekten bu tanıma uyuyor.
Siz ne işler çeviriyorsunuz?
Hepimiz aynı fikirdeyiz o zaman.
Evet, evet öyle. Kesinlikle öyle.
Neler oluyor burada? Sınıflara geri gitme zamanınız geldi.
Biliyoruz Jim. Sisi'yi eğlence odasının başkanı olarak seçtik.
Öyle mi? Denbar gibi birini seçeceğinizi sanıyordum. En azından böyle düşünüyordum çocuklar.
Ama beni nasıl göremeyeceksiniz ki? Ben sizin hemen önünüzdeyim.
Bu William tam bir komedyen. Yine beni bitirdi.
Bu olmalı.
Evet, neden?
Ha, bir şey yok. Hadi tarih sınıfına gidelim.
Kopyalar sadece bu.
Artık her şey normale döndü. Ama bir gün William'ı da geri döndüreceğim. Yemin ediyorum.